Selamünaleyküm. Katalepsi diye bir şey yok. Professor and the Madman filmini izliyorum. iki bin on dokuz yapımı.
Al bakalım.
İşte bu Oxford sözlüğü için akıl hastanesinde yatan Doktor William Miner'dan on bin sözcüğün anlamını içeren bir destek alan
Son görüşmemizde bana bunu verdi. Bilinci o zaman açıktı.
Profesör James Murray'in filmini izliyorum şu an.
Beni içeri
Katalepsi diye bir şey yok.
Bir işe yaramaz.
Hepsini yapan polis. Bak daha o zaman bile İngiltere'de on dokuzuncu yüzyılda
O artık hatırladığımız kişi değil.
Bak hepsini yapan polis diyor.
polis yapmış. Oradaki akıl hastanesindeki o doktorlar aracılığıyla ve söylüyorlardı yani.
Için teşekkür ederim Sergeant.
Yani yalan söylüyorlar adama, Murray'e.
Eski bir arkadaşım. Ama sizi uyarmadım.
Diyorlar ki katalepsi diyorlar.
Amerikan hakimi hala taze bir yara.
Halbuki katalepsi değil.
Belki bu iyileşmesine yardımcı çok zor.
Ee, bir odada adamın gözleri böyle oluyor.
Onu savunan her politikacı halkın tepkisiyle karşılaşır.
Yan tarafta da polis böyle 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 bir şeyler yapıyor yani.
Onu affedilmesi ya da cezasının ertelenmesi imkansız.
Ne yaptığını bilmiyoruz. Onun ne yaptığını daha kimse bilmiyor.
Adaletin bedeli de, merhametin bedeli maalesef çok pahalı.
Ama yapan polis yani o katalepsi dediğin şey öyle bir şey yok.
İkincisi, kapıda Bakın, belki yardımcı olabilirim.
O işkence yapan polis çünkü adamın ağzından
Duruşma ayarlayabilirim.
adam kusuyor.
Ama yerinizde olsaydım oraya kimin gideceğini
Adamı kusturuyor zorla.
Zorla kusturmuyor.
hazırlıklı olsanız iyi olur.
<coughs> Kusuyor adam.